NEO üç yüz otuz sekiz masaj koltuğu. Ev ve ofis için ucuz ama işlevsel masaj koltuğu. Masaj koltuğunun yedi avantajı. birinci. Geniş yedi inç kontrol ekranı. Tüm kontrol bilgilerinin okunması ve çalıştırılması kolaydır. ikinci. on beş otomatik program. Bunlar arasında rahatlatıcı masaj, germe masajı, tüm vücut masajı, spor masajı ve başkaları. Üçüncü avantajı. üç basınç seviyesi. Hafif, orta ve sert.
Dördüncü. Ses kontrolü. Beşinci. dört D masaj teknolojisi. Manuel masajın tam daldırma ve simülasyonu. Shiatsu, gua sha, ovma dahil olmak üzere. on bir manuel masaj modu seçeneği. Altıncı. Ayarlanabilir yoğunlukta ayak masajı ve baldır ovalama masajı. Yedinci. Yer tasarrufu. Sıfır alan fonksiyonu sayesinde masaj koltuğu bir yatak odasına veya oturma odasına kolayca yerleştirilebilir. Ve alt kısımdaki tekerlekler yeni bir yere taşınmayı kolaylaştırır. Test ve satın alma ile ilgili sorularınız için bize mesajınızı yazın.